Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız veya aileniz tarafından bir Türk sanat müziği konseri izlemeye davet edildiniz. Fuayede bekleyişiniz bitmiş, salona gittiniz. Konser başladığında bir taraftan tanıdık, bir taraftan yabancı bir takım şeyler hissettiğinizi fark ediyorsunuz. Acaba sadece makamların seslerini mi işitiyorsunuz, yoksa bunların ruhunuza olan etkilerini mi hissediyorsunuz? Merhaba, ben Burak. Müziğin İzi kanalının ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle makam kavramının izini süreceğiz. İyi seyirler. Bir ezgi kompozisyonu perde adı verilen çeşitli notalar arasındaki gezintilerden meydana gelmekte. Sabah evimizden çıktık, belirli yolları izleyerek işimize, okulumuza gidiyor ve akşam tekrar aynı şekilde evimize dönüyoruz. Aslında makamlar için de buna benzer bir durum söz konusu. Perde düzeni veya donanım adı verilen bir sistem içerisinde perdeler arasındaki gezintiler, ki biz bu gezintilere seyir diyoruz, işitsel doygunluk hissi veren karar perdelerinde sonlanır. Yani bir makamdan söz edebilmemiz için perde düzeni, seyir ve karar perdesinden söz etmekteyiz. Şimdi bu durumu teknik detaylara girmeden karşılıklı bir örnekle açıklayalım. Burada uşak makamına ait bir seyir örneği görüyorsunuz. İşte burada da hicaz makamına ait bir seyir örneği. Görüldüğü gibi iki farklı perde düzenine ait makamların seyirleri ve karar perdeleri. Şimdi gelin bir de makamların tarihçesine doğru bir yolculuk yapalım. Kökleri eski Mezopotamya ve eski Mısır'a kadar uzanan bu yolculuk, M.Ö. 4. yüzyılda Antik Yunan müzik kuramını oluşturmuştur. Bu kuram yüzyıllarca benimsenmiş, böylece İslam toplumunda bilimsel çalışmaların Antik Yunan eserlerinin çevirilerinin yoğunlaştığı bir dönemde müzik kuramlarını da bulundurmuştur. Özellikle 9. yüzyılda ilk İslam filozofu olarak kabul edilen El-Kindi tarafından yapılan çeviriler bu süreci hızlandırmış, devamında ise Farabi, İbn Sina gibi önemli bilim insanlarına yol açmıştır. Peki bu isimlerin bilim, felsefe gibi konuların yanı sıra müzikle de uğraşmış olmaları bir tesadüf olabilir mi sizce? İşte tam da bu noktada makamların felsefi, tıbbi ve matematiksel işlevleri devreye giriyor. Eski dönemlerden beri müzik, gerek inanç, gerek sağlık, gerek törenler gibi konularda olmak üzere çeşitli amaçlarla uygulanmaya devam etmektedir. Dolayısıyla bilim insanları böylece müziğin ve makamların çeşitli yönleriyle de ilgilenmişler. Örneğin Pisagor, Platon ve El-Kindi müziğe matematiksel bir hesap olarak yaklaşırken Aristo ise müziği ahlaki açıdan ele almış. Aristoksenus, müzikte matematiği kenara atmamış ancak duyumun ve algılamanın daha ön planda olduğunu savunmuş.
Bu anlayış Farabi, İbn Sina ve günümüzdeki makam sisteminin temelini atan ve bu kuramları sistemleştiren Safiuddin Urmevi tarafından benimsenmiştir. Az önce makamların tıbbi özelliklerine dair ifadede bulunmuştum. Osmanlı Darüşşifalarında makamlar günün belirli saatlerinde belirli tedaviler için uygulandığı bilinmekte. Ayrıca çeşitli makamlar tedavi ettiği hastalıklar ve etkili olduğu burçlar hakkında çeşitli akademik ve sanatsal faaliyetlerde mevcut. Müzik toplumsal kültür içerisinde önemli bir yere sahip olmuştur elbette. Bu kültür içerisinde vazgeçilmez bir yere sahip olan makamlar ise çeşitli dönemlerde çeşitli görüşlerle şekillenmiştir. Makamların bir başka önemli boyutu da kişilerin toplum içindeki rolünü vurgulamaktaydı aslında. Bir kişi ne kadar çok makam biliyor veya ortaya yeni makamlar çıkartabiliyorsa sosyal statüsü de bu oranda artmaktaydı. Bu eseri hatırladınız mı?
Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü, yine bir gül nihal aldı bu gönlümü.
Peki ya bunu? Az önce dinlediğimiz iki eserde aynı besteciye ait farklı makamda iki eser. Hammamizade İsmail Dede Efendi. İlk bestesi olarak düşünülen birinci eser, dönemin musikişinas padişahı 3. Selim tarafından beğenilerek takdir edilmiştir. Besteci en parlak dönemini ise 2. Mahmut zamanında yaşamış ve gerek besteleri, gerek meydana getirmiş olduğu makamlar sayesinde padişahın çevresine katılmıştır. Düşünsenize, yaptığınız besteler ve ortaya çıkarttığınız makamlar size bu şekilde bir saygınlık kazandırıyor. Bu makamlar günümüze nasıl ulaşmış olabilir ve varlığını nasıl sürdürmekte? Aslında yazılı kaynaklar olmaksızın bunca makamın günümüze kadar ulaşması çok olası değil. 13. yüzyıldan itibaren çeşitli müzik teorisyenleri dönemlerine göre makamları işlemiş, sınıflandırmışlar. Hatta bu süreçte matematiksel hesaplara önem verenler ve müziği evrenin unsurlarına göre yorumlayan iki farklı ekol ortaya çıkmış. Ladikli Mehmet Çelebi bu ekollerden ilkini ilim erbabı olarak tanımlarken, ikincisini ise iş erbabı olarak tanımlamış. Gördüğünüz gibi makamların arkasında uzunca bir tarihsel serüven bulunmakta. Peki makamları nasıl tanımaya başlayabiliriz? Yani duyduğumuz bir makamı nasıl ayırt edebiliriz? İşte tam da bu noktada kendi deneyimimi size aktarmak istiyorum. Müziğe ilk başladığım dönemlerde makamları öğrenmek bana hep zor gelmişti. Bir icracı olmak istediğim için de bunları öğrenmem aslında kaçınılmazdı.
Ben de bu süreçte makamını bildiğim parçaları alt alta listeleyerek bunları peş peşe dinledim. Ve aynı yöntemi farklı farklı makamlar için de uyguladım. Böylece süreç içerisinde makamlar arasındaki farklılık kulağımda yavaş yavaş canlanmaya başlamıştı. Eğer siz de bu anlattığımı uygularsanız makamlar arasındaki duyum farkını ilk etapta anlamaya, algılamaya, işitmeye başlayabileceksiniz. Hani videonun başında demiştim ya, hem tanıdık hem de yabancı bir his. Umuyorum ki bu videoyu izledikten sonra bu yabancılıktan kurtulmanın ilk adımını atmış olacaksınız. İlk videonun sonuna gelirken size iki farklı makamdan eser tavsiye edeceğim. Bakalım bu eserler arasındaki makam farkını işitmek size nasıl hissettirecek? Böylece ilk videomun sonuna geldik. Umuyorum anlattıklarımdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.